Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayırlı pazarlar dileyelim. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin sekiz model ssangyong Kyron. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma sistem kurulumu yapacağız. Müşterimiz yüz on iki acilde çalışıyor. Gelemedi, biz geliriz dedik ve Sürmene'deyiz şu anda. Montaja başlıyoruz. Sizi araçta baş başa bırakırken keyifli seyirler diliyoruz.
Hayırlı mutlu pazarlar diliyorum.
Bağlantılarımızı yaptık. Modül kurulumumuzu yapıyoruz. Şimdi ince işçilik zamanı. Öyle mi Murat Usta?
Evet abi.
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Final videomuzu çekiyoruz. Aracımız iki bin sekiz model ssangyong Kyron. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş montajımızı bitirdik çok şükür. Kontrollerimizi yapalım. Kapılarımız açık pozisyonda. Mesafeden çıktığı anda kumandayla uzaklaşıyoruz. Kapıları kilitliyor. Yaklaşık iki iki buçuk metre mesafemiz var. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrini gönderelim. Kontağı açıyor. Gönderemedik mi?
Basamadım.
Sanki basamadım abi. L E D'i görmüyorum ki oradan ışıktan.
Tamam bas.
Marş emrini gönderelim.
beş saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getiriyor. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirmiş oluyoruz. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz de var. Kurulumunu yaptık. Kendi belirlemiş olduğunuz altı haneli şifreyle beraber kapılarınızı açabilir. Yolculuğunuzu yapıp tekrar şifreyle beraber kapılarınızı kilitleyebilirsiniz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda kontak elektriğini tamamen kesiyor. Direkt çalıştırmak istersek frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini yerine getiriyor. Frenle beraber yine aracımızı stop ettirmiş olalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımızı takip edip bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dileyelim.